Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Veysel abiden bu sakallı dumanlılardan aldığımız kuşların detaylı videosunu şöyle bir çekelim. Şöyle kaplama bir dumanlı kirli yavru. Bunun durumu ne abi? Uçumunu
Yeni tak yeni ha yeni yüksek yani uçmaya başladı. Böyle pratik ama daha yeni yani, öyle daha şey değil. <coughs> Kanatlarını görürsün.
taklayı döndü mü abi?
Dönüyor. Dönüyor. Yeni dönüyorlar. Ha, zorlayarak yani dönüyor ama.
Ne yeni yeni taklayı çevirmiş şöyle kaplama bir dumanlı kirli yavru.
Şu da onun yuva kardeşi.
Bu da mı aynı abi?
Aynı.
Uçumunu aldı, taklayı döndü.
Aynı. Aynı.
Evet, şöyle bir dumanlı benekli yavru, gene uçumunu almış, taklayı çevirmiş bir yavru.
Damızlık bir erkek.
Güneşten de görünmüyor ki kuşlar.
Direkt şöyle yapayım. İyi mi böyle?
İyi abi. Sökük mü abi?
Bu taklayı çevittirdiydim. Hatta Halil'de kardeşi de vardı. Hatırlıyorsun değil mi Halil bunu?
Biliyorum abi.
He. Bunu kendi damızlığıma ayırdım ama şu anda bunu da çıkartacağım. Çünkü elimde erkek çok.
Ver.
Ver abi. <clears throat> Şöyle dumanlı benekli bir erkek. Gene sakallı dumanlılardan. Bunun eşi ne abi?
Abi şu dişi. Ayağında boncuğum da var bunda zaten. Bu da yukarıda. Çok sık taklada, şey sık demişim, yukarı iyi sünüyor. Ama tü, aşağıda yavaş yavaş sokulmaya başladı ama tüyde, tüy sıkıntısı olduğu için zaten.
Havay başta yani. Tüyünü de dizmiş, bir kuyruklar kalmış herhalde.
Yeni yeni he.
Tüyünü sıyırmak üzere.
Yeni evet. İşte zaten tüyünü şimdi zaten sabah bir kaldırdım, hızlandırmaya başlamış.
Tam hızlandırdığı zaman bu zaman zaten bunlar.
Bu aynı. Onunla birebir.
Aktif uçan bir kuş.
Evet.
Biraz önceki erkeğin dişisi. Yani isteyen arkadaş bu kuşu uçurabilir.
Mıstık bak kuyruğunun ortası eksik bu kuşun, karıştırma.
Tamam. Tamam, yo biliyorum.
Zaten o takım olarak.
O takım.
Bu da onlardan.
Maşallah.
Bu benim çok hoşuma gitti de.
Veysel abi boz dumanlara kıydı.
Yani abi kuşlar dönem dönem bozdumanlı veriyor erkek.
<laughs> Bu dişi mi abi? Erkek. Şöyle güzel bir boz dumanlı, gene sakallı dumanlılardan. Bunun durumu nedir abi boz dumanlının?
O yukarıda yüklenmeye başladı. Artık inerken de vurmaya da başladı.
Ha, eli kulağında yani.
Eli kulağında yani. Sade biraz kızgın.
Arkadaşlar şimdi boz dumanlara kıydın derken boz kuşlar yıllardır takip ettiğimiz kuşlar son bir senedir falan boz dumanlıya döndü. Veysel abi de evet, yani dökmeye başladı.
Yok yok, boz dumanlıya döndü yani. He.
Veysel abi de boz dumanları seviyor.
İki, iki, iki senedir boz dumanlıyı biraz vermeye başladı. Önceden tek tük veriyordu.
İşin aslı ben de boz dumanlı almaya geldim ama dumanlı kirli düştü. Ben kara kuşu daha çok seviyorum. İyi oldu.
Bunun durumu ne abi?
Bu da aynı.
Havada. Dişi mi bu?
Aynı. Bu da bu dişi.
Onun eşi yani.
Yani hı hı, iki boz dumanlı bir eş.
Bu tamam abi.
Takkal da başlıyor değil mi abi? Hazır.
O da havada.
Aynı aynen.
Tamam.
Zaten alan arkadaş uçursun görür yani onu.
Beyler alan arkadaş uçursun görür derken öyle sıradan görmezsiniz ha. Ciddi anlamda Veysel abi böyle çok anlatmaz kuşu. Bir uçurun görün ne olduğunu.
Bu
Bu da beyazlardan kırmasından. Beyazları girdim bunlara. Boz dumanlara bu çıktı.
ha, boz dumanlılara beyazlardan girdim, bu çıktın.
Bunlardan çıkan boz dumanlar evet. Evet.
Sakallı dumanlılardan çıkma boz dumanlılara beyazları girdi. Bu boz perçem ak kuyruk. Bu durumu ne abi bunun? Bozun, bozun.
Hangisini? O, o baş o artık yüklenmeye başladı. Ben onu tatilden dolayı biraz uçuramadım. Gece çok tüye girmişti ama çok şimdi sert ve şey yani. Yavaş yavaş sokun.
Atlıyor.
Tabii atlamaya yavaş yavaş başladı.
Güzel bir erkek arkadaşlar. Boz perçem ak kuyruk bir erkek.
Gök dişi mi abi?
Gök dişi.
Tamam onunla da onu takılmaz.
Gökte ona olur mu abi eş olarak?
Bunun babası da zaten şey sakallı. Ben bunu indiremediğimden boşluğa düşüyor diye ben bunu damızlığa ayırdım.
Tamam.
Kendi kuşum.
Başkanadı da geliyor. Bu da hazır.
Evet. Belki boncuğum vardır diyeceğim ama yok. Bu hazır.
Hazır. Başkanadı geliyor.
Ama damızlık ha.
İster damızlık yapın, ister uçurun gözünüzde görün beyler. Boz perçemliyle de gök dişi eş. Bu
Beyazlardan bunu vereceğim. Bir de erkeğe yandan bir tane erkek vereceğim. Aynı soy.
tamam. Beyaz oyunlu.
Beyaz oyunlu.
Tam, tamam abi.
O da damızlık ama oyunlu. Kaç oldu ora?
Abi burası
Eksik var mı?
Bir beyaza
Abi burası
Eş ver.
erkek vereceksin abi.
dokuz oldu burası herhalde.
Tamam, beyazda da erkek vereceğiz, onu yapacağız.
Tamam on.
Tamam.
dört dokuz.
Göz çıkart getireyim beyaz erkeği de.
Yok, fark etmez abi. Evet arkadaşlar, akşam saat yirmi birde canlı yayınımıza tüm dostlarımızı bekliyoruz. Kuşlarımızı aldık. Alan kazanır diyoruz. Akşam saat yirmi birde canlı yayında görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şöyle kuşları da bir daha göstereyim. Güzel dumanlı kirliler, boz dumanlılar. Gök, boz, bir takım da beyazlardan var. Bilginiz olsun. Herkesin işi gücü rast gelsin. Akşam saat yirmi birde görüşmek üzere YouTube'da.
Bu kümesi kaç bu kümesi kaçırmayın. altı ayda bir oluyor bu kümes.
Ya da senede bir.
Bulamazsınız böyle.
Evet arkadaşlar. Bu kuşları değerlendirin.
Çıkacak mı mesela bunlar?